Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçımızın yeni serisinde Kasımpaşa Galatasaray'ımızın maçını izleyeceğim. Skorum 4-1 diyorum.
Bakalım bu güzel hava futbola nasıl yansıyacak?
Haydi başarılar cümlem.
İlk düdük geldi ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Derrick Köhn.
Ver.
Kerem Aktürkoğlu'nun koşusunu gördü.
Hadi Kerem.
Kerem baktı ceza sahasına doğru.
Hadi abi.
Kerem Aktürkoğlu pasını verdi.
Hadi. Yapma işte abi, biraz hızlı vursan şu topa be.
Dries Mertens paslaşarak kullandılar Kerem Demirbay. Onun ortası. Ön direkte sekti top.
Hadi be.
Icardi yükseldi.
Vur, vurun işte.
Karambol. Elle oynama beklentileri var. Galatasaraylı oyuncular hakeme döndü.
Penaltı olması lazım gibi gördüm ben ama
Oyun devam ediyor. Berkan.
hiç öyle değil mi?
Farklı açılardan ceza sahası içinde yaşanan pozisyon yeniden ekranlara yansıyor.
Değil gibi hissettim. Elle değiyor gibi gördüm ben ama.
Karşısında Yasin.
Ve Barış oynar işte.
Barış. İki kişiyle mücadele halinde top oyun alanında gel kaldı.
Sarı kart vermesi lazım ya.
Barış yerde yüzünü tutuyor. Faul dedi Atilla Karaoğlan. Eline cebine itti kart çıkacak.
Yapma şunu ya hocam ya. Ne yapıyorsun ya?
Mortada Benones sarı kart gördü.
Allah'ını seversen ya.
Bu arada düdük sonrasında bir reaksiyonu olduğu yönünde itirazlar var şu anda Galatasaraylı oyunculardan. Az önceki pozisyon Barış Alper'in rakipleriyle mücadelesi, ardından yüzünü tutarak yerde kaldı. Devamında da sarı kart çıktı.
Sarı vermesi lazım da. Ve
Torreira'dan sağ kanada Barış. Rakibinin üstüne gitti yine Barış Alper.
vur işte, vur.
Baktı içeriye Barış yaptı ortayı Icardi.
Hadi be.
Bıraktı Kerem Aktürkoğlu.
Yapma.
Savunma ikinci pozisyon dışarıya.
Ya abi ne dışarı vuruyorsun be.
Kerem Aktürkoğlu.
Biraz köşelere vursan abi, yapma ben gözünü seveyim ya.
Taç atışıyla oyun devam edecek. Hemen kullanıldı taç. Claudio Winck. Topla birlikte hareketlendi.
Kerem.
Claudio Winck bıraktı. Gökhan vuruyor, direkten döndü top. Mamadou Fall yerden çevirdi savunmada Victor Nelsson.
Abi dikkatli dikkatli.
Şimdi rakip yer alanda Aytaç'la geliyor Kasımpaşa. Aytaç sol kanatta Mortada Benones. Kaldırdı kafasını. Benones yaptı ortayı, kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Mamadou Fall. Köşe vuruşunu kullandı Aytaç ön direğe doğru. Kerem karşılıyor. Yasin uzak mesafe. Yasin vurdu dışarıya.
Barış Alper hareketlendi. Barış Alper yetişti topa.
Hadi. Bu.
Barış yanında Mertens.
Ve.
Onunla oynadı.
Hadi.
Kontrol baktı kaleye. Mertens gol!
Gol!
Mertens harika vurdu. Dries Mertens 37 yaşında ama jeneriklik goller atmaya devam ediyor Mertens.
İşte bu be.
Kasımpaşa deplasmanında Galatasaray 1-0 önde. Golün adı Mertens. Karşı atak şansı Kasımpaşa adına. Da Costa'dan Mortara Benones'e. Kalabalık geldi Kasımpaşa. Ceza sahası içi. Hajradinovic çeviremedi Berkan karşısında. Aytaç. Onun ortası. Muslera sekti topu ağlara gidiyor.
Ya ama abi ne yapıyorsun ya?
Icardi'ye çarptı top. Beraberlik golü.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kasımpaşa beraberliği buluyor. 34. dakika. Beraberlik golü geldi.
Hataya bak ya.
Kerem Demirbay'la mücadele halinde. Da Costa. Sıyrıldı Kerem Demirbay'dan, ayakta kaldı Nuno Da Costa, avantajı bıraktı hakem. Pas Hajradinovic.
Pas alın topumu.
Atağa destek Claudio Ceza sahası orta. Mamadou Fall kafayı vurdu dışarıya.
Ya boş bırakmayın şunları ya.
Lucas Torreira yerde kaldı, karar faul.
Ver bu sana da versene ya. Ayağına bas adamın ya.
İşte az önce yaşananlar.
Gözüm mü görmüyor hakem ya?
Torreira'nın yerde kaldığı an. Mertens orta yaptı. Icardi kafayı vuruyor. Gol!
Gol! Gol be!
Mauro Icardi! Yine bir duran top organizasyonu ve beraberinde gelen gol.
İşte bu be.
Mauro Icardi.
Oh be, oh be.
Galatasaray 2-1 öne geçiyor Kasımpaşa deplasmanında. Icardi'nin kafa golü. Mamadou Fall sağ kanatta. 2'ye 1 oynadılar. Hajradinovic'le Mamadou Fall, Derrick Köhn yan yana ceza sahasına sokuldu. Mamadou Fall çevirdi. Da Costa açısını kaybediyor. Pas. Hajradinovic vurdu Muslera.
Helal kaptanıma be.
Barış Alper yükseldi. Da Costa tek top Aytaç. Sevdiği noktada topu aldı. Kaleye baktı. Gol! Aytaç Kara! Harika vurdu topu, attı golü. Beraberlik golünü Aytaç'ta buluyor Kasımpaşa. 2-2. Bir güzel gol daha izliyoruz Kasımpaşa'da. Ceza sahasında Icardi, uzak noktada Zaha var.
Ve
Barış Alper. Barış sert top Yaniotis.
ama be.
Ceza sahası dışı. Kerem Demirbay vurdu Yaniotis.
Yama abi ne yapıyorsun ya?
Kenneth Omeruo savunma arkasına doğru Da Costa koştu. Muslera kalesini terk etti Da Costa.
Ya ne yapıyorsun abi ya?
Top önünde kaldı. Da Costa ilerliyor. Pasını verdi. Şut dışarıya. Net bir gol şansı. Bunu değerlendiremiyor Kasımpaşa. Bir sakatlık var. Galatasaray ceza sahası içi. İki oyuncu birden yerde şu anda. Kasımpaşalı oyuncular da hakemin yanındalar. Claudio Winck. Pas Aytaç. Hajradinovic döndü yüzünü. Hajradinovic'in pası. Barış Alper ıskaladı. Benones ceza sahasında. Benones çevirdi. Gol!
Ya yenir mi ya?
Da Costa! Öne geçiyor Kasımpaşa. 77. dakika biterken golü attı Da Costa.
Allah'ım delireceğim ya.
Haris Hajradinovic'ten sol kanada. Mortara Benones'in asisti. Kale önünde Da Costa. Kerem havalandırdı savunma arkasına doğru. Zaha koştu. Zaha top önünde kaldı.
Penaltı.
Ceza sahasında Zaha yerde, karar penaltı. Penaltı diyor maçın hakemi.
Sevgimiz hadi.
Kırmızı kart.
İşte bu be.
Ardından kırmızı kart geldi. Önce penaltı, ardından kırmızı kart. Kasımpaşa'nın 3. golünün ardından bir dakika geçmemişti. Galatasaray penaltı kazanıyor.
Formasından çekiyor ya.
Kasımpaşa sahada 10 kişi kalıyor. Herkes Atilla Karaoğlan'ın etrafında. İşte az önce yaşananlar. Kerem Demirbay savunma arkasını düşündü. Zaha hareketlendi. Claudio Winck bu ikili ceza sahasında. Zaha yerde, karar penaltı. Mauro Icardi hareketlendi, baktı kaleye. Mauro Icardi vurdu, Yaniotis çıkardı.
Yapma be.
Yaniotis. Penaltıyı çıkartıyor Yaniotis.
Yapma şunu ya.
İşaret geliyor Hakim Ziyech. Korneri kullandı. Kale sahasına Nelson. Sekti top. Benones yerde. Berkan. Porozo. Tehlikeli bölgenin dışına çıkardı Porozo. Hakim Ziyech. Bir orta daha. Icardi yükseldi.
Gol!
Gol! Mauro Icardi. Bir kafa golü daha Mauro Icardi. Sadece bir dakika önce penaltı kaçırdı ama kafayla golü atıyor Mauro Icardi.
Of be. Of be.
3-3.
Hakim Ziyech. Zaha'nın bulunduğu noktaya doğru. Zaha.
Ver ona bu.
Topun kontrolünü sağladı. Şut açısını arıyor. Zaha vurdu yerde Otis.
Yapma be.
Korner. Ortada Benones. Merkezden taşıdı topu. Benones Da Costa'nın önüne. Karşısında Nelson. Baktı kaleye. Da Costa vurdu Muslera.
Tamam.
Derrick Köhn. Derrick Köhn'ün ortası ceza sahasına doğru. Icardi'nin önünde kaldı kontrol. Icardi vurdu, direkten döndü. İkinci pozisyon gol!
Gol! İşte bu be. Bu.
Vinicius girdi, attı golü Vinicius. Terlemedi bile. Terlemeden golü attı Vinicius. Öne geçiyor Galatasaray 4-3.
İşte bu be.
İnanılmaz bir maç.
Yes.
İnanılmaz bir mücadele. Az önce ceza sahasında yaşananlar. Icardi direğe takıldı. Dönen top Vinicius.
Yes.
Farklı açılardan gol yeniden ekranlara geliyor. Direkten dönen topu kontrol etti bekletmeden. Golü atıyor. Ve son düdük geliyor.
İşte bu.
Nefes kesen mücadelede son düdük geliyor değerli izleyenler. Kasımpaşa 3, Galatasaray 4.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle. İzleyin, beğenmeyi unutmayın.